Evet sevgili izleyenler, stüdyoda coşku çok yüksek. Kazananlar bölümü sonuçta. Kolay değil. Buraya kadar geldi yarışmacılarımız. 75 bin lira için sadece bir tane oyun kaldı. O oyunu yapan ikinci finalist olacak. Ama oyundan önce şöyle bir şey sormak istiyorum. Hani erkeklerle konuştuk bu konuyu yani öncesini, hayatlarının öncesini. Onların anlattığı şeyleri böyle o sıra anlat canım, cicim falan filan yapıp sonra da bir unutmama durumu var mı? Yani özellikle böyle anlattırıp sonra onları böyle gerekli yerlerde önemli kavgaların çok önemli dakikalarında bazen dakika 90'da oyuna soktuğunuz bazı eski olaylar oluyor mu? Yoksa benim için geçmişin bir önemi yok mu? Bu soruyu sormak istiyorum. Gonca senden başlayalım.
Tabii ki var.
Tabii ki var.
<chuckles> Ben her şeyini biliyorum.
Her şeyi detaylı biliyorsun. Zaten Reha eski playboy.
Evet. Evet, ben ama her şeyini biliyorum. Yani kimle takılmış, isimleri, bütün dataları var bende.
Kavgalarda kullanıyor musun?
Kullanıyorum. Hatta bende şöyle kötü bir şey oluyor, özür diliyorum. Ben sosyal medya hesabından, onun hesabından yanlışlıkla bakıyorum. Kendi hesabım diye bakıyorum.
Yanlışlıkla.
Yani kendi hesabım diye onun hesabından bakıyorum.
Bir bakmışsın onun hesabıymış.
Sonra unutuyorum oradan baktığımı.
Onda da benim hesabım açık.
Arama geçmişine girdiğimde bir bakıyorum, o kız aranmış. Ya ama ben aradım oysa ki.
Halbuki sen
Ama sonrasında diyorum ki hayır, ediyoruz, kavga ediyoruz, gürültü kopuyor evde bayağı bir yapmadım, yemin ederim aratmadım diyor.
İnanılmaz. Ne zaman uyanıyorsun bu konuya? Belli bir kavga edildikten sonra. Reha diyor ben yapmadım niye gireyim diyor. Ben bu kızı tanımıyorum diyor.
Asla.
Sen hangi kız falan bir bakıyorsun sen tanıyorsun.
Sonra ama söylemiyorum sonra ben onu arattırdığımı şimdi. <chuckles>
Reha.
şimdi öğrendin Reha.
Adı çıkacağına canı çıksın.
Reha. Reha. Şöyle boşuna yediğin 7 saatlik bir fırça vardır toplamda. <laughs> Boşuna yemişsin abi. İnanılmaz.
7 saat, 7 gün, tripler.
Geçmişi koz olarak kullanıyor musun?
Zehra'ya söylememiş ki Cihan hiçbir şey.
Hiçbir şey anlatmıyor. Çok ketum bu konuda yani.
Sıfır.
Kesinlikle sıfır.
Senden önceye sünger çektim yok.
Aynen öyle. Yani geçmişin bir önemi yok diyor. O da asla sormaz.
Ben de sormam zaten.
Hiç yani sormaz kesinlikle.
Sen merak ediyor musun peki?
Çok karşı. Ya çok da etmiyorum ya açıkçası. Artık 6 yıldır beraberiz zaten.
Duymak da istemiyorsun.
Aynen öyle. Çok önemli değil benim için.
E sen kavgalarda koz yok elinde, ne kullanıyorsun?
Benim çok kozlarım olur ya, merak etmeyin.
Biz birlikteyken ki 6 yılda ben kozlarımı biriktirdim diyorsun.
<laughs>
Fix var mı ya?
Aynen öyle.
Hep şu, he sen zaten orada onu yapmıştın dediğin bir olay var mı?
Öyle fix yok ama her şeyi bir şeye bağlıyorum. Mesela her şeyi oyuna bağlarım kesinlikle.
He.
Konsola.
Kesinlikle orada haklıyım ya. Genel olarak ona bağlarım her şeyi.
Sen şimdi eve gidince oyun oynarsın, bilmem ne yaparsın diye bir laf sokuyorsun.
Aynen öyle, aynen öyle.
Sen git bir oyun oyna da bir gör gününü.
Ya yıl dönümünde sen şimdi gidersin evde oyun oynarsın, ben de kendi kendime pasta yerim falan.
He.
Kesinlikle, aynen.
Böyle tripler var. Sizde Melike?
Bizde öyle geçmiş o da çok fazla anlatan bir insan değil ama mesela bir yere gidiyoruz, orada bir açığını kolluyorum.
Melike sizde?
Ortamımızda olan insanlar da olabiliyor eski görüştüklerinden. Bakıyorum, acaba neden bu bitmiş? Kendime oradan bir şey çıkarıyorum mesela. Benim için problem değil, bitmiş zaten.
Sen çok medenisin bu konuda.
Ya medeniyetten değil ama o kişiyi o ortamdan çıkaramam. Onunla anlaşmaya bakarım.
Tadın tuzun kaçmasın yani.
Kaçmaz. Zaten yani birbirimize sevgi anlamında çok fazla bağlıyız. Onun geçmişe dönük bir bakışı olacağını ya da hani "A" gibi bir şeyinin olmayacağına o kadar eminim ki tereddütüm yok.
Tereddütün yok.
O yüzden bu da bir güven aslında.
Evet, o da bir güven zaten.
Aynen. O yüzden o olsun olmasın problem değil. Zaten benimle.
Melike, sen Furkan'ın eski sevgilisiyle karşılaşsan, aynı ortamda bulunsanız medeni bir şekilde konuyu yönetmeye çalışır mısın?
Yok, yönetemem. <chuckles> Yönetemem gerçekten.
Yönetemem.
Ben ismini bile
Bence çabuk asansör deyip asansöre gidip
Ben de yönetemem. <laughs>
<chuckles> Mutfak.
o kimdi?
<chuckles> Ya ben ismine bile mesela ismini söylemişti.
Yazıklar olsun.
Ben araştırdım, biliyorum. Benim yakın arkadaşımın da ismi oydu. Artık yakın arkadaşımın ismiyle bile seslenmiyorum. O derece şeyim yani.
Ciddi misin?
Evet.
Hiç karşılaştınız mı?
Yok, hiç karşılaşmadık. Allah karşılaştırsın.
Sen zaten Zehra kim bilir karşılaştın mı, ne olacak bilmiyorsun.
Yok, bilmiyorum yani. Bilmemem daha iyi bence. Ben de o şeyi sağlayamayabilirim.
Daha iyi ya, huzur huzur.
Yani kesinlikle
Sağlıklı hareketler yapmazsın.
Peki şeyi merak
O da neyi
yani.
ediyorum.
söylemeyeceğini biliyor demek ki için.
Mesela bilmiyorsun ya, diyelim karşılaştınız hakikaten bir yerde.
Kesinlikle.
Sonradan öğreniyorsun o onun eski sevgilisiymiş ve sana söylememiş Cihan.
Söylememesi daha iyi bence.
Daha mı iyi? Kızmaz mısın ona?
İkimiz için de evet, ilişkimiz için de daha iyi.
Peki o sırada söylese bak şu benim kız arkadaşım biliyor musun dese aynı ortamdayken.
Yani, o an çok bozuntuya vermem ama tabii ki sonra bunun hesabını sorarım. Hani, "Bu muydu, neden söylemedin?"
<laughs>
vs. diye. O an ama ortamı şey yapmam, çok bozmam.
Ortamı bozmazsın sen de.
Evet, aynen.
Bizde bir kere şey olmuştu. Arkadaşım görüşmeye gidecek. Melike sen de gel diyor. Ben diyorum ki tamam geleyim, bana destek olursun falan diyor. Tamam geleyim diyorum. Tahir diyor ki hayır gitme. Ya gideyim işte destek olayım kıza falan. Hayır sen gitme, eve git. Ya gideyim ya, işim yok hani gideyim. Sonra arkadaşımla konuşuyor. Melike'yi bundan bundan dolayı görüşmeye götürme. Ondan sonra Melisa diyor ki ben gitmeyeceğim sen gelme dedi bana. Ondan sonra ben ki ne oldu dedim, ne var falan.
Birdenbire.
O da dedi ki hani işte benim daha önceden görüştüğüm bir arkadaşımdı. O yüzden gitmesen daha iyi olur. Ha tamam o zaman dedim, gitmedim.
Gitmedim.
Gitmedim. Yani hani eski sevgilileriyle görüşüyoruz gibi bir durum değil bu.
Yok yok, hiç öyle anlamadım.
Sadece konuştukları, aynen konuştuğu, görüştüğü biri olur.
Denk gelme.
Yönetmem gerekir, yönetebilirim. Bu kadar katı değilim.
Değil.
Evet.
Enteresan bu konudaki tavırlı.
Güzel bir, herkesin ayrı fikri var. Güzel bir konuştuk.
Evet.
Şimdi, hayır bu konuda fikri tek böyle rahat olan insan Melike ve ona...
Aa, ben de çok rahatımdır.
<laughs> En gerçek kankam. Evet. En rahat insan Melike bu konuda ve iki oyunu da kazananlar Melike ile Tahir.
Ve ben. Evet.
Ve harika bir şekilde üçüncü oyunumuz geliyor alkışlarınızla.
İşte oyunumuz geldi. Tahtımız, kulaklığımız gördüğünüz gibi. Bunu hanımlar kulağına takıyor böyle. Eşlerinize biz kelimeleri gösteriyoruz.
Evet.
Kelimeleri söylüyorlar. Siz asla dışarıyı duymuyorsunuz. Çok yüksek bir müzik var ve kelimeleri anlamaya çalışıyorsunuz. Onun dudağından, ağzından, ağız yapısından ne diyorsa onu anlamaya çalışıyorsunuz. 150 saniyede kaç kelimeyi
Hadi deneyelim.
anlatabilirsiniz?
Bence de. <laughs>
Evet, bir Berfu Hanım'la gösteriyoruz.
Ben başlıyorum. Bakalım Eser 150 saniyede kaç tane kelime bilecek. <laughs> Başlıyorum. Para.
Masa.
Pa. Pa.
Pa pa.
Para.
Pa pa pa.
Pa.
Baba.
Para.
Geç geç pas.
Hayır bak bak.
Pas.
Bak sus. Para. Re.
Balina.
<laughs>
Mala.
Para.
Parla. Pa.
Ra.
Para.
Heh.
Para.
Pasta.
Maç.
Yani
Kaç.
pas.
Papaz.
Pas. Pas.
Pa. Pa.
Pasta.
Masa.
Pasta.
Masa.
Ta.
Baş harfini söyle.
Pa.
Ma.
Pa.
Pa. Pasta.
Yes, bu kadar.
Alkışta duymuyorum ki. Hiç ödül yok.
Don. İyi bak, iyi bak.
Bak sendeyim.
Dondurma. Dondurma.
Göz.
Do.
Ö. O. E.
B.
Oa.
<laughs> Geçtim pas. İnternet. İ. İnternet.
Yetenek.
Aynen.
Doğru mu?
<laughs> Hayır.
Niye okey diyorsun o zaman?
<laughs> Bekle, bekle.
Niye benimle dalga geçiyorsun?
D. Deve. Deve.
Kalorifer.
Aynen. Deve, deve.
Aynen dedi.
Deve, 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 deve.
2, 1, 0. Abi çok zor.
Zor zor.
Ama anlamadın ki hiç.
Aşkım anlaşılmıyor.
Biri dondurmaydı, dondurma.
Oyunda o.
Ama şeyleri pastayla parayı çok geç anladın. Yoksa olurdu.
Ama o paranın etrafında çok dolandım.
Olsun.
Para, bana, parla, marla falan.
Evet, paralar da çok şak. Evet, para. Bir de bir kere para dedin, sonra onu vazgeçtin. O yüzden biraz geciktik. Olsun. Çok iyiydik.
Evet gördünüz arkadaşlar, oyun budur.
İki yaptık. Müthiş.
150 saniye var. 150 saniyede biz 2 yaptık.
Müthiş.
Bizi baz almayın bence.
Ben bu sefer almayacağım.
Bu arada daha önce oynanan skorlarda 2 var, 6 var, 7 var.
2, 6, 7.
Aynen öyle. Horozumu alayım bebişko. Şimdi Gonca seninle başlıyoruz. 150 saniyeniz var.
Şimdi düşük başlayalım.
Sen de kulaklık olacak. Birle mi açıyorsun?
Evet, birle başlayalım.
Tamam. Gonca 1 dedi. Sen deyiz Zehra.
6.
6 geldi Zehra'dan. Melike.
2.
2 dedi Melike.
Ben 3 diyeyim.
3 dedi.
Sıradan gideyim.
Gonca.
7.
7 geldi Gonca'dan. Zehra.
Kalıyorum.
Melike.
4.
4 geldi Melike'den.
Ben kalıyorum.
Kalıyorum dedi.
Şimdilik bir kalayım ben.
Gonca zaten 7'de. Zehra duruyor musun?
Yani
Zor bir oyun yani, bilemedim ben de. Zor ve eğlenceli.
Ben 5 diyeyim. Arayı kapatayım da.
5 dedi Melike. Dedi bir arayı kapatayım ben. Zehra.
Bilemedim yani.
Melike.
Kalıyorum şu an.
Gonca. Ben kapatıyorum o zaman iddiaları. Kapatıyorum. Üçüncü oyundayız. Kazanan 300 puan sahibi olacak. 300 puan alanda finalde Melike ve Tahir'in karşısına geçecek. Rakip olacak onlara. Bakalım kim kazanacak? İddialar kapanıyor. Kapatıyorum. Kapattım.
Evet. Kapandı.
En düşük iddianın sahibi Melike ve Furkan. Bakalım 4 tane kelimeyi Furkan Melike'ye anlatabilecek mi? Alkışlarla 3. oyuna geçiyoruz.